Fatih!
Allah kahretmesin ya.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Abi ödümü patlattın ya. Öyle giriş olur mu ya?
Aa! Dedektif gibi oturmuş. Ha, kavga ettiniz.
Ha?
Eve çıkmıyorsun değil mi?
Yok abi.
Oğlum bak gerek yok çok. Şu an huysuz mu?
Abi gözünü seveyim, Allah korusun ya. Kavga mavga yok. Hesap kitap yapıyorum.
Ne hesap kitabı be?
Şey ya bu hanımların istekleri var ya, biraz sıkıştırdı beni de.
Hmm, evet.
Baby shower'ıydı. İşte cinsiyet partisi, özel hastanede doğum, bakıcı makıcı <laughs> falan derken bebeşin gelişi beni biraz yoracak herhalde abi. Allah bereketiyle geliyor lafı inşallah doğrudur.
Oğlum şimdi hani bir kere yapılıyor ya bu da Fatih. Fazla şey yapmamak lazım.
Öyle öyle.
Kadınların gönlünü yapacaksın yapabildiğin kadar.
Ya abi orası öyle. Tamam zaten hayır da denmiyor da. Ama yani her şeyin en pahalısına, en lüksüne gitmek zorunda mıyız onu da bilmiyorum yani. Biraz da bunu sorguluyorum açıkçası.
Baba olacağız lan.
Aynen.
Allah'ım ya.
Ay babasının kızısı ya.
Minicik kızım mı geliyor ya benim şimdi?
Benim minicik ayaklayın mı ayı?
Benim minicik ayaktayım vay. Bak minnak da boydum vay.
Ay ben senin boynunu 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 yiyeyim ya.
O boynu yiyeyim.
Ay yiyeyim o boynunu.
O boynu yiyeyim ben.
Boynunu ye. Minnak boyun. Aa.
Oğlum bu adam hangi katta oturuyor ya?
Abi bilmiyorum da adamın kafası yandı bizimle ilgili hiç iyi şeyler düşünmüyor.
Harbiden ya.
Bakar mısın şuna?
Çok iyiymiş.
Acayip bir kadın ya. Müthiş.
Hocam azıcık sohbet edelim, konuşalım mı?
Edelim bebeğim.
Ne bileyim yani evde bir kişiye daha gerek var mı bilemedim.
Ne demeye çalışıyorsun Fatih'ciğim?
Aa Şükrü, sen bana doğum yapınca pırlanta takacaksın değil mi?
Takarım tabii karım.
Ay dur. Ay. Şey çünkü ay. Gizem'e takmış ya kocası. Hamile kalınca. Ay.
Ha.
Nereden buldularsa o kadar para. Ay.
Ha yani ben mi müsriflik yapıyorum onu mu demek istiyorsun?
Ya baby shower diyorsun, otelde diyorsun.
Hı hı.
Ne bileyim özel hastanede doğum diyoruz, e suite oda diyorsun. Gelenlere gidenlere işte kekti pastaydı mum ikram edeceğim diyorsun.
Hı hı.
Sonra şimdi bir de baby moon diye bir şey çıktı. Ben ne olduğunu bile bilmiyorum. Açtım internetten baktım hamile tatili diyor. Ya canımın içi sen zaten buradan mutfağa banyoya zar zor gidip geliyorsun. Ya biraz sakin mi olsak acaba?
Ha.
E ne bileyim.
Yani ben değiştim. Wow. Sultan abla çok haklıymış ya.
Ne konuda?
Boş ver yani. O dedi ki işte kocan sana alamaz zaten öyle şeyler çünkü o kadar parası yok. Baby moon hayalleri kurma falan. Neyse ya boş ver.
Yengem mi dedi?
Aa!
Bir de şey demiş Gizem'e.
Ne demiş?
Demiş ki kız demiş büyük ev bizim hakkımız demiş. Demiş ilk torunu demiş biz veriyoruz demiş. Abim de demiş nasıl kurnaz yıllardır evli büyük ev ben almayayım diye çocuğu şimdi yaptı <laughs> diye böyle bir şeyler söylemiş.
Büyük ev hangisi ya?
Annemlerin.
Fatih mi demiş böyle bir şey?
Evet. İşte güya Selim abi demiş ki Fatoş koşa koşa evlendi bu beleş eve geçmek için. Şimdi de annemin büyük evine geçmek için hemen çocuk yaptı falan. Neler neler. Neyse. Neyse.
Ben mi evin peşindeymişim? Abim mi söylüyor bunları?
Evet. Büyük ev bizim diye böyle dans etmiş evde. Roman havaları böyle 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 yapmış. Oh oh demiş böyle böyle böyle.
Şaka mı yapıyorsun Sultan?
Neyse şimdi sen sakın bunları kimseye bir şey söyleme ha. Bu aramızda kalsın. Hayır aranızın bozulmasını istemiyorum yani böyle bir şey için.
Hay benim kocam <laughs> istese bana pırlanta ev alamaz mı? Alır.
Yani.
Nedir yani benim kocam ezik mi?
Benim kocam hafif bir koca mı?
Boş ver. Boş ver sen.
Aranız bozulmasın, boş ver. <laughs> Mela, Lila, sen, ben minnacık evde yaşar gideriz, ne olacak?
Sıkma canını sen. Benim için önemli değil böyle şeyler. İyi geceler bebeğim.
Ayıp yani. İnsan kardeşine.
Ekmeği bölüşür yeriz, ne olacak ya?